Brad'in bana değmesi için ne yapmam gerekiyor?
Hüsrev'i bulup intikamını alman. Brad Hüsrev'e önemli işler yaptıracak. Sen bunlara engel olup planlarını bozarsan Brad sana değecektir.
Enver Bey nasılmış?
Memleketin durumu gibi kritik dedi. Binbaşım, bu kozmik odaya girildiğinde siz özel kuvvetlerdeydiniz değil mi?
Hainler seferberlik görev listesini ele geçirdiler diye çok endişelenmiştim. Sonradan anladım. Engel olunmuş.
Bu listeyi bu kadar önemli kılan ne?
15 Temmuz'da millet darbe girişimini önlemek için sokağa döküldü. Biliyorsun. Ama onları stratejik noktalarda yönlendiren, direnmelerini sağlayan liderler vardı. Polis, asker, öğretmen, imam, istihbaratçı, hatta müze müdürü, maliye müfettişi bile vardı aralarında. Her kurumdan kamu çalışanları. İşte bu listedeki adamlardan bazıları.
Eğer liste ellerine geçseydi girişimden önce o kişileri etkisiz hale getirip işlerini garantiye alacaklardı.
Aynen öyle. Meşhur bir komutan var, duymuşsundur. Pompalı tüfekle birliğini geri aldı diye haber yapmışlardı.
Emrinde çalıştığınızı söylemiştiniz. Değer verdiğiniz bir komutandı. Hatta haberi okuduğumuzda yüzünüzde bir gülümseme oluşmuştu.
O zamanlar söyleyememiştim. Ama gülümsememin nedeni başkaydı. Ömer, askerlik yaptım biliyorsun. Hiç pompalı tüfekle birlik geri alınır mı?
Alınmaz. Haber bilerek yapıldı. Bazı şeyleri gizlemek için.
Bir kamu görevlisinin evinin altına böyle zamanlar için saklanmış bir cephanelik. Komutan oradan aldığı silah ve teçhizatla birliğini geri aldı.
Eğer belgeler ele geçirilseydi cephanelik ele geçirilmiş olacaktı. Yani 16 Temmuz sabahı bambaşka bir Türkiye'ye uyanmış olabilirdik.
Bu millet artık darbeyi kabul etmez Ömer. Bunu onlar da biliyorlar. Amaçları iç savaş çıkartmak. Eğer süreç biraz uzayıp haftalara yayılsaydı birçok vatan evladının kanı dökülecekti.
Bu durum çok ağır. Her yerden kuşatılmışız. Bu millet, bu devlet bugüne kadar iyi ayakta kalmış. Allah yardımcımız olsun.
Bu neydi şimdi Turan Bey?
Anlamadım Gevaşlı. Soru bile sormadılar. Sanırım bizim üzerimizden bir yerlere mesaj veriyorlar.
Ömer'i hala getirmediler. Demek ona bir şey soruyorlar.
Mesela bu ölen istihbaratçıysa ona sormaları lazım. Malum tetiği o çekti.
Sana da mı bir şey sormadılar Harbi?
Damat tutuk çıktı. Anlaşılan halvet sonraya kaldı.
Şamil Bey çok yüklendi mi sana? Bir anda hazmetmek kolay değil. Kendine biraz zaman ver.
Siz bana zaman vermediniz ki ben kendime vereyim.
Yukarıda açık vermemek lazım. Kusura bakma. Sıra sende.
Anlaşılan bunların damat biraz sert çıkmış.
Ne oldu? Avukat hanım vaktinde yetişemedi mi? İnşallah ötmemişsindir.
Okşamadıklarına göre seni. Muhabbetin iyi maşallah.
Bir sıkıntı var mı Atilla?
Şimdi birbirinize girecek zaman değil. Hele buradan bir çıkalım. Ne derdiniz varsa dışarıda halledersiniz.
Ne sordular sana?
Bir şey sormadılar. Bu daha başlangıç. Haddinizi bilene kadar devam edeceğiz dediler.
Yapıp yapacakları bu kadar. Daha fazlasına güçleri yetmez. Çok mu telefon geldi Gürkan Bey?
Sabrımın sonu geldi. Mesajı almadıysanız tane tane anlatayım. Dostlarımız da, düşmanlarımız da çok iyi biliyorsunuz. Bundan sonra bu ülkenin düşmanlarıyla değil iş yapmak, selam verenin kafasını kopartırım. Atın bunları dışarı.
Ömer. İyi misin?
İyiyim. Dışarıda konuşalım.
Ece, kızım gecenin bu vakti sen ne geziyorsun burada? Burada alıp getirmişsin yanında sanki bir işe yarayacak gibi.
İlaçlarını getirdim amcacığım.
Böbrek mi getirdin, dalak mı getirdin? Ne ilacı? Bir daha böyle bir şey yaptığını görmeyeyim.
Geçmiş olsun. Yakınlarını kaybetmişsin. Onun için de başın sağ olsun demek istedim.
Sağ ol.
Size de teşekkür ederiz avukat hanım.
Neden? Sizi mağdur yerine koyacak kadar saf olduğum için mi? Ağrı kesicileriniz.
Ece. Hadi gidelim kızım ya. Sabah ettik zaten burada. Tansiyonum düştü. Gidelim bir toslama yiyelim de kendimize gelelim. Hadi yürü.